Merhabalar sevgili Lifestyle izleyenleri. Bugün yanımda değerli sanatçımız Özgün Uğurlu ve değerli avukatımız Nihan Karaçar bizlerle birlikte. Kendileriyle hoş bir sohbet gerçekleştireceğiz. Özgün Bey, iki bin on iki yılında evlilik teklifiniz için yazmış olduğunuz En Güzel adlı şarkınızın hikayesinden bahsedebilir misiniz bize? on dört Şubat gibi özel bir tarihte bestenizi bizlerle paylaştınız. Bunun hikayesini dinleyebilir miyiz sizden?
Samimi bir şarkı bu. Bir kere en önemlisi bu. E, bu tip şarkılarda insanlara çabuk geçiyor. Yani e, klibin sonunda tabii biz şeyi de kullandık. O ilk bizim de dansımızın e, orijinal halini o, o şarkıyı da koyduğumuz için insanlar e, çok beğendiler klibi. E, ilk defa ben kendi YouTube kanalımda bir şarkı yayınladım ki benim çok atıl diyebileceğimiz bir kanaldı. Yani daha ilk bu, bu projeyle başladık. Ona rağmen çok güzel izlenmeler aldı. Ee, yani tabii insanlar bilmiyorum düğünlerinde ya da teklif ederken muhtemelen kullanacak olanlar vardır. Yazıyorlar yorumlara, Instagram'dan, Twitter'dan da yazıyorlar. Ee, vallahi bana uğurlu geldi en azından. Ee, bu şarkı öyle diyebilirim. Ee, o yüzden çekinmesinler. Ee, evlilik teklif etmek isteyenler, e, kendi şarkılarını yazamayanlar, ne yapacaklarını bilemeyenler e, şarkımızı kullanabilirler.
Hem yetişkinler hem de çocuklar için ayrı albümler hazırlıyorsunuz. Peki yetişkinlere nazaran çocuklar için hazırlamış olduğunuz albümlerin arasındaki farklar neler oluyor?
İşte sayılar. Mesela tuvaletle alakalı bir şarkı yazıyorum. Hiç büyüklere bugüne kadar öyle bir şey yazma fırsatım olmamıştı. Daha özgür bir dünya aslında. İşte alfabe, renkler, sayılar, e, okul, işte toplum içinde e, hareket etmeyle alakalı, işte trafikle alakalı. Yani aslında yapmış olduğumuz şarkıların en büyük özelliği bu. Hem çok eğlenceli şarkılar, hem müzikal altyapı olarak çok iyi şarkılar. E, çünkü Ediz doğduğundan beri ben e, çocuk şarkısından başka bir şey dinleyemiyorum. Do- Dolayısıyla çok iyi analiz etme fırsatım oldu. Hem Türkiye'de yapılan işleri hem yurt dışında yapılan işleri. Türkiye'de birazcık daha maalesef e, çok profesyonelce yapılmamış bu işler, onu gördüm. Yani e, hala baktığımız zaman ya Kırmızı Balık gibi e, çok eski bizim çocukluğumuzun şarkıları var ya da e, bugüne kadar bence yazılmış en güzel çocuk şarkısı işte Arkadaşım Eşek mesela bir Barış Manço şarkısıdır. Ama onun gibi böyle bir elin parmaklarını geçmez.
Şarkılarınızı artık kendi yapım şirketinizden paylaşıyorsunuz bizlerle.
Peki, e, kendi yapım şirketinizi kurma aşamanızdan ve bunun zorluklarından bize bahseder misiniz?
Şöyle söyleyeyim, eskiden sadece bir şarkı bulurduk. Stüdyoya girip şarkıyı kaydederdik. Plak şirketine teslim ederdik ve ondan sonra işte biz konserlerimize giderdik. Bir şekilde işler yürürdü. Şimdi tabii bütün hem işin maddi hem manevi yükümlülüğü sizin üzerinizde. Kendi projeniz, kendi şirketiniz, sevabıyla günahıyla size kalıyor her şeyi. Ve tabii bu şarkının reklamından tutun, dijital platformlara servisinden tutun, yani oluş, yapma ve dağıtım bütün aşamalarının sorumluluğu sizde oluyor. Bunu yavaş yavaş öğreniyorum tabii. Ama ben son on yıldır Avrupa Müzik'le çalışıyordum plak şirketi olarak. Gene dijital dağıtımını onlar yapıyorlar ve onların da bana gene katkıları ve yardımları çok fazla var. Her konuda açıp danışabileceğim şeyler oluyor tabii ki kendilerine. Ama dediğim gibi en güzel tarafı bütün sorumluluk sizde. Dolayısıyla da daha özgür ve daha sakin bir kafayla işler çıkartabiliyorsunuz. Tabii daha yeni ama mesela ilk işim, şirketimden çıkardığım ilk iş Mahsen'di. Mahsen'de iki bin yirmi yılı Türkiye radyo ve televizyonlarının en çok çalan ulusal radyo ve evet bir şarkısı oldu. Ee, iyi bir başlangıç yaptık. İkinci şarkımız En Güzeliydi. O duygusal bir projeydi aslında. O sayılmaz. O hani e, benim için çok özeldi. Bakalım inşallah e, bu şekilde devam ederiz ki yeni projeler, yeni arkadaşlarım var. Onlara prodüktörlük yapmak istediğim, yapımcılık yapmak istediğim projeler var. E, birazcık daha yıllar içerisinde sadece kendi şarkılarımı değil, e, sesine ve şarkılarına güvendiğim insanların projelerini de çıkartmayı düşünüyorum.
Peki gerçekten günümüzde severek takip ettiğiniz ve, e, desteklediğiniz, beğendiğiniz sanatçılar var mı?
Çok arkadaşım var tabii. Gökhan Türkmen'i mesela severim. Bahadır Tatlıöz var. Onun işlerini severim. Çok sevdiğim müzisyen arkadaşımdır. Buray son yıllarda güzel işler yapıyor. Yine Merve Özbey, Tuğba Yurt gibi böyle gene son dönemde güzel işler yapan pop müzik dalında hani kendini ispat eden arkadaşlarım var.
Evet, şimdi Nihan Hanım'la birlikte devam edeceğiz sohbetimize. Nihan Hanım, sohbetimize başlamadan önce sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Nihan Karaçar, iki bin iki İstanbul Bilgi Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunuyum. Şu anda da İstanbul Üniversitesi Uzaktan Eğitim Fakültesi Sosyoloji Bilim bölümünde öğrenciyim. E, hukuk e, alanında çalışıyorum, avukatlık ve arabuluculuk yapıyorum.
Ee, peki Nihan Hanım, çekişmeli boşanma ve anlaşmalı boşanma diye iki kavram var. Bunların arasındaki farklar neler?
Şimdi çekişmeli boşanmada e, davayı açan taraf davasını ispat etmek zorunda.
E, bu her zaman kusurlu, kusursuz taraf olmak zorunda değil. Kusurlu da olabilir ama eğer kusuru karşı taraftan ağırsa karşı tarafın buna itiraz hakkı var. Yalnız tabii ki sonuç olarak hakimin takdirinde olmakla birlikte eğer ki evliliğin birliği, birliğin devamında hukuki bir yarar kalmamışsa o zaman ağır kusurlu tarafın açtığı davada kabul edilebilmekte. Burada ispat açısından e, davayı açan ispat ediyor aslında özetle. Anlaşmalı boşanmada e, taraflar evliliğin e, sona ermesi, boşanmanın bütün mali sonuçlarına ve diğer sonuçlarına ilişkin kendileri aralarında bir protokol yapıyorlar veya bunu sözlü olarak beyan ediyorlar. Sonuçta anlaşmış olmaları gerekiyor ve hakimin de bunları uygun bulması gerekiyor. Bunlar neler olabilir? Velayet olabilir, mal paylaşımı olabilir, maddi manevi tazminat olabilir, işte düğün takıları olabilir, nafaka olabilir örneğin. Bu konularda eğer anlaştılarsa, hakim de uygun bulursa o zaman kısa bir süre içerisinde boşanma gerçekleşiyor.
O zaman ben hemen lafınızı balla kesip bir soru daha sormak istiyorum.
Tabii ki, tabii ki.
Avukat Hanım, şimdi boşanma sebebi eğer ki aldatmaysa, ben demin e, röportajımda da hep o dedim, onları şarkı yapıyoruz ya.
Evet. Hı hı.
Hani aldatmaysa eğer bunun e, ispatı nasıl oluyor?
Tabii.
Yani ne şekilde ispat etmesi gerekiyor?
Hı hı. Aldatmada tabii ki her zaman bunların hepsi geçerli olmuyor. Bizim boşanma davalarında en çok dayandığımız delil tanık delilidir. Bu aldatma içinde eğer mümkünse kullandığımız bir delildir. Bunun dışında neler olabilir? Hukuka uygun olarak elde edilen deliller olabilir.
Hı hı.
Bunlar e, kamera e, kamera kayıtlarına birazdan geleyim.
Tamam.
E, otel faturaları olabiliyor, fişler olabiliyor, kredi kartı ekstreleri olabiliyor, sosyal medyadaki paylaşımlar olabiliyor.
Ha. Aa, doğru zaten. Selfie'ler mesela, değil mi?
Tabii ama tabii ama yani bunlar tabii ki hepsi tek başına delil olarak kabul edilir anlamında söylemiyorum.
<laughs> Hı hı.
E, tartışmalı konular da var. İşte bu gizli kameralar, ses kayıtları vesaire.
Hı
Bunlarla ilgili çelişkili e, kararlar mevcut. Burada e, medyaya çok fazla rol e, yüklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Eviniz işte Yargıtay kabul etti, artık eşinizi dinleyebilirsiniz gibi haberlere rastlıyorum üzülerek. Bu bu kadar basit bir şey değildir. Bir kişinin bilgisi dışında dinlenmesi veya kayda alınması hukuka aykırı elde edilen bir delildir.
hı.
Dolayısıyla bunu e, bazı kararlarında esnettiyse de bunu genele yaymamak lazım. Her karar birbirinin emsali olmaz. Özel şartlarına bakmak lazım.
Özgün Bey, siz neler söylemek istersiniz son olarak buradan izleyenlerimize?
Evet. Ben de e, çok teşekkür ediyorum avukat hanıma. E, bugün bizleri e, burada kendileri misafir ettiler. <laughs> Nihan Hanım'a size de çok teşekkür ediyorum. Buradan bir de son olarak Nihan Hanım'a ben e, sözü bırakacağım, bir soru sormak istiyorum. Gene böyle özellikle e, boşanma e, konusu bugün konuşulduğu için e, maalesef ki tabii ülkemizde e, özellikle kadınlara yönelik pek çok e, şiddet olayı e, gerçekleşiyor.
Evet.
E, taciz olayları gerçekleşiyor. Bazen bu evli çiftler arasında da olabiliyor ve e, pek çok e, kadın da e, korkudan dolayı belki can güvenliğinin e, Riske gireceğine, hayatlarından korktuğu için e, dava açamayanlar var, kimseye söyleyemeyenler var. Bu tip durumlarda mesela arayıp telefonla ulaşabilecekleri ya da yapabilecekleri şey ne? Korkuyorlar, eşlerinden boşanmak istiyorlar ama bunu dile getiremiyorlar mesela.
Böyle durumlarla, istenmeyen durumlarla karşılaşıldığında Alo yüz seksen üç aranabilir. Buradan yardım alınabilir. Adli mercilere başvurulabilir. E, bu konuyla ilgili e, mümkün olduğunca e, kadınlar için koruma sağlanıyor şeklinde söyleyebiliriz bunu.
Süper.
Sessiz kalmamak lazım.
Değil mi?
Böyle şeyler, hatta buna toplum olarak sessiz kalmamamız lazım.
Evet. Evet.
Yani bunu bir şiddet olayını duyduğumuzda, komşumuzda meydana geldiğinde, yoldan geçerken bunlara pek sessiz kalmamamız lazım artık. Çünkü şiddet gittikçe artıyor.
Evet.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.